Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor.
Deniz.
Seviyor, sevmiyor.
Deniz mi? Artık kendi adını da mı söylemiyorsun çıktığın adamlara? Kod adın Deniz mi oldu senin?
Bazı arkadaşlarla ilgili bir takım önlemler almak durumundayız. Tuna ve stajyer mesela. Tuna ve stajyer. Hoşlanmadığım bazı davranışları var. Yani iş etiğine uymayan, iş ahlakına uymayan davranışlar.
Deniz, Benim yerime sen gidiyorsun.
Neşe Hanım. Ben Yiğit Bey'le geziye gideceğim baş başa.
Wow.
Stajyer.
Allah'ım İrem.
Tuna. Yiğit. Neden geldin?
Bir şey yapmak için geldim.
Ne?
Başlıyor o en güzel masal. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor.